Çiftlikten kaç başlıyor.
Evet canlar, bugün çiftlikte bir tavuk olacağız ve çiftlikten kaçmak için mücadele vereceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi şu gördüğün tavuk biziz, tamam mı dostum?
Nem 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 nem.
Başlıyoruz, çiftlikten kaçacağız. Sanırım bölüm bölüm, aynen bak kontrol edebiliyorum tavuğu.
Aa, yumurtalarımız.
Hmm.
Canım.
Yumurtamız, aa evet, yumurta da toplayacağız sanırım.
Onlar bizim değil mi?
Süreyi kaçırma diyor ama yumurta var mı? Nasıl? Buradan. He, anladım. Bölüm bölüm kaçıyoruz dostum. Şu an basit bir alandan kaçtık.
He, tamam, çok güzel.
Gitgide gitgide daha da zorlaşacak. Şimdi ikinci bölüme geçtik.
Öğretiyor.
Tabi tabi.
Tamam, yavaş yavaş öğretiyor bize.
Şu an birinci bölüm olduğu için kolay. Buradan ne yapacağız? Şuradan zıplayacağız. Hop, kanatlarımızla.
Vay.
Çıkamıyorum ki, süre bitecek. Aa, çıkamıyorum.
Çık çık çık, bitiyor.
Süre bitecek, tam güzel. Süreyi bitirmeden ama yumurta yok canlar. Sanırım ilk bölümler olduğu için yumurtamız yok daha.
Bak şeyi gördün mü? Ana haber bültenine çıkmıştı. Bir tane tavuk köpekten kaçıyor. Bildiğiniz uçuyor.
Biz de uçuyoruz dostum, sen bizi ne sandın?
Bu da uçuyor.
Biz de uçuyoruz tabii ki.
<laughs>
Şunlar alabilirsin diyor.
Kan kanatlı gillerdeniz. Nasıl güzel aldın sen onu öyle.
Ha. Şu aldım da bunu nereye koyacağım?
İçine girdin.
Bir şey söyleyeyim mi? Süre bitti.
E bırak da çık artık.
Bırakamıyorum ki. Ya hayır ya. Neyse, oyunu öğreniyoruz.
Atla. Bir daha.
Atlayamıyorum, yarım kaldı.
Ya.
Bir dakika.
Süre bitti.
Obeley. Süre bitti dostum. Ha şey, yıldızı alamadık. Süreyi alamadık. Yoksa bulmaca oyunu olduğu için sınırsız dostum süren.
He.
Ama şey alamadın yani. Ekstra bir yıldız alamadın.
He tamam.
Güzel. Tamam.
Ben yenildik zannediyorum, tamam.
Yani süre bonusunu alamamış olduk ya da süre yıldızını alamamış olduk dostum. Oyunu öğreniyoruz diye düşünelim. Nereye gidiyoruz? Buradan buraya buraya buraya.
Biz niye kayarak gidiyoruz ya?
Çiftlikten kaçıyoruz, çiftlikten böyle böyle. Çiftlikten ne kadar uzaklaşırsak o kadar iyi. Buradan nasıl kaçacağım?
<laughs> Bak şeyleri koyacağım bence, o değnekleri üstüne al onu.
Bunları alamıyorum ki. Bura açılıyor. Aa, bura açılıyormuş ya.
Ha. E bu kadar basit.
Ya canlar kolaymış. Süreyi ucu ucuna bir dakika yeniden deneyeceğim. Çünkü ucu ucuna gitti. Bahsetmiş çünkü bu.
Koş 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 koş.
Buradan buraya. Şimdi mesela kapının olduğunu öğretti bize. Ya dedi kapı varsa mesela kapıdan geçebilirsin dedi canlar.
E.
Güzel güzel, mantığı bayağı güzelmiş oyunun, ben sevdim. Böyle yavaş yavaş da çiftlikten uzaklaşıyoruz bölümleri geçerek.
E yumurta?
Ay yumurta.
Aha tepede. Ne yapacağız?
Ne yapacağım?
Uç. Uç.
Şunları mı devireceğim?
Yuh, onlar çok büyük.
Bir de yanlış tarafa devrilirse çok sıkıntı.
Devir hadi. Devir devir. Ay aynen bunun gibiydi değil mi?
Bilmiyorum. Şuradan geçebiliyorum sanırım. Şuradan karşıya geçebilir miyim?
Aa, oradan oraya geç. Oradan da buraya uç. Koş. Çabuk çabuk.
Dostum kolay değil ki yönlendirmesi. Bildiğin tavuk yönlendiriyorum.
Buradan çık.
İnsan mı sandın?
E biz gıt gıtı ne, ne zamandan beridir yönlendiriyoruz?
Hay o Roblox'taki gibi de bu, bir de bu tam denk getiremezsen uçmuyor bile. Alamayacağım yumurta. Yumurta denk gelmiyor.
Ya neden ya?
Şuradan çıkayım.
Zaten çıkabiliyorsun. Süre de geçti. Boş ver, yumurtayı al.
Dostum çıkmıyor çıkmıyor, denk gelmiyor. Şunu sanırım yanlış yönlendirdik.
Heh.
Bununla alakası...
Hadi.
Ben mi denk getiremediğim için mi olmuyor?
Ya var ya. Yönünü biraz daha sola kaydır.
Evet. Çok uçtu. <laughs>
Bence bu dursun dostum ya. Bu zormuş. Yani yumurtayı diğer bölümlerde de alırız diyorum. Diğer bölümlerde de görmek istiyorum.
E peki geçelim o zaman.
Şuraya bile denk getirmesi zor biliyor musun? Yani şu tahtanın üzerine bile denk gelmesi çok zor. Canlar böyle basit bir şey gibi gö- gözüküyor ama yönlendirmesi gerçekten tavuğu çok zor yapmışlar. Yani mekanikleri kolay değil. Güzel, yumurtayı alamadık ama ben bu bölüm alabileceğimizi düşünüyorum. Nerede yumurta?
Bakalım.
Yumurta kolay yerde bak bölümde. Şuraya.
Nasıl kolay yerde?
Oraya alırım herhalde onu, alamam mı?
Bilmem, bir dene bakalım.
Aldım. Bak yumurtayı aldık canlar. Bu bölümde yumurtayı aldık.
Sen nereden çıkıyorsun?
Peki süre bitmeden kaçabileceğim, kaçamayacağım. Buraya atlasaydım kaçardım.
Çabuk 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 çabuk.
Şu an heyecan yaptım.
Aynen var ya, biraz önce tek hamlede yaptın.
Biraz önce tek hamlede yaptığım şey şu an <laughs> yapamıyorum.
Yapamıyorsun.
Bu zormuş, ben zor olduğunu fark etmediğim için kolay bir şekilde yaptım. Şu an zor olduğunu fark ettim.
Aslında zor değil dersen belki kolay olur. <laughs>
Hayır. Canlar bu tavuğu tam çıldırtacak bir oyun yapmışlar biliyor musun?
Çıkamıyorsun. Ya sanki tam üstünde de durmuyorsun. Havada duruyormuşsun gibi.
Tam üstünde mi? Çapraz bak, şöyle şöyle etmem lazım. Çok güzel. Kaç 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 kaç.
He?
Yumurtayı aldık, bu sefer de süreye ayarlayamadık. Biraz önce de süre vardı, yumurta yoktu. Nereye gidiyoruz?
Hep bir fire veriyoruz.
Buraya mı gidiyoruz?
Hep bir şeyden bir fire veriyoruz.
Ama oyunun mantığını güzel yapmışlar. Bak buradan buraya.
Kapı kilitli.
Kapı kilitli de şuradan çıkarım herhalde yani. Şunun üzerine boşuna koymadılar bunu. Aa!
Yumurta köşede koş, köşedeki yumurtayı al.
Aa, yumurta var. Tam kolay yumurta, kolay yumurta. Bizim kolay yumurtalarımız. Peki buradan buraya çıkamıyorum.
Aldık mı yumurtayı? Çabuk bak, hızlı çıkarsan üçünü de alacaksın.
Hiç çıkamıyorum dostum.
Onu bu tarafa itsen çıkacaksın.
Aa! Nasıl ya?
Aa, çok uzaktasın ya. Süren bitti. Bak şimdi çıkacaktın ya.
Dostum kapıya kadar zıplayamıyorum. Buradan geçebiliyor muyum?
Niye başka bir şey yok?
Başka bir şey yok. Buradan mı çıkacağım? Burada zor. Canlar anlamadım.
Bence sadece bu.
Buradan nasıl çıkaracağım? Pencere var. Pencereye girebiliyor muyum?
Pencereye mi girebiliyorsun?
Göremiyorum ki.
Görünmüyor ki, nereye gireceksin?
Şunu şöyle bıraksam. Sanki pencere açık gibi ya. Pencereden çıkacakmışım dostum ya. Biz yanlış yeri zorlayıp duruyormuşuz.
Yok artık.
Yani işte bilmediğimiz için oyunu yanlış yeri zorlayıp duruyormuş. Şuradan çıkabilir miyim? Çıktım.
Hayır, oradan çıkabilirdik.
Kaçtık mı? Kaç. Tabii iki taneyi almak güzel dostum.
Neden yol vermedin?
Ama pencereden çıkma gibi oyuna bulmaca koymuşlar. Biz onu sonradan fark ettik canlar ama bence güzel fark ettik yani. Güzel, mükemmel gidiyoruz.
Pencereyi ben hiç görmedim.
Dostum bakman lazım. Mesela buradan da şunun üstüne çıkacağım. Bunun üstüne çıkacağım. Buradan buraya çıkacağım. Bence buradan buraya çıkacağım. Yumurta neredeydi?
Ya yumurta şurada.
Aa, yumurtayı alabilir miyim acaba? Bir daha deneyeceğim. Ama nasıl çözdüm?
Çok güzel çözdün de şimdi yumurtayı alacaksın, sonra şeyi alamayacaksın ha.
Oraya kadar uçar mı?
Uçmaz.
Buraya kadar uçmazmış dostum ya.
Şeyi getireceksin. Şunu getireceksin.
Bunu mu getireceğim?
Evet.
Bence yumurta kalsın. Biz tavuğuz zaten, <laughs> istediğimiz zaman yumurtlayabiliyoruz. Yani özel bir yetenek. Yumurta benim peşimden koşsun. Ben niye yumurtanın peşinden koşuyorum?
Biraz önce saniyeli de almıştık da neyse.
Yani dostum yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Balta var.
Ver onu bana.
Baltaları.
Alamadın ki.
Baltaları.
Bir söyleyemiyor.
Baltalar elimizde.
<laughs>
Uzun ip elimizde. Tamam güzel. Mantık buymuş da yumurtayı göremedim.
Bu mu yani?
Yumurta bir yerdeyse gizli miydi yumurta acaba? Bir dakika canlar, çözeceğiz. Yumurtaya bak hemen. Yumurta burada.
Yumurta burada.
Aa, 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 nasıl alacağım onu?
Bu tarafa gel.
Ha, buradan çıkınca. Ama oradan çıksam da alamam. Orada kapalı. Baltayı tekrar kayboldu mu balta elimden?
Baltayı al.
Balta olur. E, elimde değil balta.
Balta nerede? İçine düş.
Buraya da girme şansım da yok dostum. Bence mantıklı olan baltayı alıp çıkmak ya. Onu almak çok zor gözüküyor. Bunu kırıp çıkayım hemen süre etmeden.
Bitti. Harikayız.
Bu diğer tarafta filan da tavuk vardı. Güzel güzel canlar.
Arkadaşlara ulaşabilirdik belki.
Ya oyunlarda ekstra bir şey yapılabiliyorsa şu an ben fark etmiyorum açıkçası. Ha, basit.
Oradan uç.
Bunu alamıyorum da neyse bununla gideyim ya. Ben çıkış yolunu biliyorum artık. Koş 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 koş.
<laughs> Şurayı da kır bari, belki düşerdi.
Ama baltayı bir kere kullanabiliyorum. Sonra balta elimden gidiyor dostum. Canlar oyunun mantığı çok tatlıymış. Benim bayağı hoşuma gitti. Buradan karşı tarafa geçtik, artık bayağı uzaklaştık. Kaçalım ya. Güzel, buradan buraya zıplayacağım. Buradan buraya.
Hayır. Zıplayamadın ki.
Yönlendirmesi sadece çok zor tavuğu bak. Zıpladım, uçtum.
Tavuk bana bakıyor aslında da arkaya zıplıyor.
O da olmuyor dostum. Süreyi kaçırdık. Güzel.
Evet. Hoşça kal süre.
Aa!
Aha tuttu gibi.
Ya kuyruğum kaldı, buradan geçsen ya kuyruğum çekemez mi beni?
Tuttu gibi sanki.
Öyle bir yönlendirme yapmışlar ki canlar, imkansız yani.
<laughs> Yönün o tarafa dururken zıplasan.
Heh, güzel, mükemmel. Buradan düşecektim biliyor musun? Bunu buraya ittireceğim.
Yani. <gasps> Ay.
Güzel, mükemmelim ben ya, mükemmelim dostum. Hiçbir şey alamamış olsak da mükemmeliz.
Beş yıl. <laughs> Bir tek yıldızla mükemmeliz ama.
Ama oyun zor canlar, öyle kolay değil. Bak yumurtayı falan koymuşlar da imkansız yani oraya gidip yumurtayı almak.
Niye imkansız? Oradan oraya zıplarsın alırsın. Neden imkansız olsun?
Şuraya bile çıkamıyorum ben.
Hadi yapabilirsin.
Ben normal yere çıkamıyorum, sen de oraya oradan du- duramıyoruz, düşüyoruz da.
Heh.
Buradan buraya mı zıpla diyorsun?
Koş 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 koş. Hayır ya.
İmkansızmış dostum. Yumurtayı almayalım diye yapmışlar. Sen tavuksun diyorlar zaten. Sen ne yapacaksın yumurtayı diyorlar.
Ya belki bizim evlatlarımız vardır orada.
Bilmiyorum dostum da güzel geçtim. Buradan baltayı alacağım. Baltayla nereye gideceğim? Ha, kapıyı kıracakmışız.
Bu kadar. Çık artık.
Güzel. Ama yumurtanın orayı da kırabilirsin diyorlar. Acaba gizli balta mı var bilmiyorum. Ben geçebileceğim kadar ileri gitmek istiyorum dostum. Güzel.
Ya bir gün de bir araştıralım yani bir bölümde.
Araştıralım da yumurta burada mesela, ne yapabilirim ki ona? Buraya da giremiyorum. Bak buraya girmem lazım. O tarafa gideceğim. Oradan tahtayı kır. Bu nedir ya?
Şu tahtayı bir düşürsem mi aşağı acaba?
Şöyle mi? Eh.
Evet.
Güzel. Çıkamıyorum ki.
Neden?
Şöyle zıplama bile zor oyunda, biliyor musun?
Hop.
<laughs>
Evet. Ha gayret, bir oraya bir buraya. Evet. Hayır düştün.
Geçilmiyor.
Hayır bak çıkarsan çok güzel yerde.
Ta, ta, tahtayı düşür.
Bak çıkarsan çok güzel yerde.
<laughs> Gitmiyor tavuk.
Biraz daha ya, ay içinde kaldı.
Tabii içeriye girdim. İçeride ne var? İçeride değişik şeyler var. Telleri falan da kesebiliyorum. Çok güzel.
Başka ne var?
İçeride sanırım bir tane de balta var dostum. Giremiyorum ki.
Giremiyorsun ki.
Girmek zor zaten.
Ya, ya, ya bunun şey yok mu?
Çıkmak kolay. Girmek zor. Yok ha.
Joystick'le falan oynanmıyor mu?
Ya bu oyunu şey yapmışlar dostum, biraz böyle yarım bırakmışlar tamam, ama ben oyunu... Balta burada harcandı gitti ya.
Baltayı kapıda mı harcadın?
Vallahi kapıya çarptı. Böyle oluyor muydu bu? Neyse oyunu çözdük diye düşünüyorum. Bunu böyle çarpacağım, yıkacağım.
Evet.
Tek sıkıntım buradan çıkamıyorum.
İşte uçtun işte oradan al sana şeyi ya.
Güzel. Aa, yumurta hiç önemli değil. Şurayı keseceğim. Yoksa balta diğer tarafa <laughs> çarpıyor dostum. Böyle mesela bir taktik varmış. Geçebilirsin. Balta sıkıştı.
Heh.
Güzel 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 güzel. Kaç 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 kaç.
Baltayı da nasıl yapıyorsak. Al çıktık.
<laughs> Canlar oyun bence çok tatlıydı.
Al çıktık.
Biz bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.